Merhaba. Biz bir arkadaşa bakıp çıkacağız. He. Saçım mı olmamış o yüzden mi? Saçıma sim döktüreyim. Ayşe ben etek giyelim dedim ama. Bir snap atıp çıksak biz. Bari çekin yapayım.
Hallo.
Kardeşim damsız almıyoruz ya.
Was? Was haben Sie gesagt? Ja, ich komme aus Deutschland. <laughs> Ja.
Oğlum lan bu Alman.
Einkommen? <laughs> Ja, Einkommen.
Girsin madem.
<laughs> Danke, danke.
Merhaba. Size de merhaba abi. Almıyorsunuz değil mi? Neden? Damsız almıyorsun. Bak abi, ben dam bulmak için gittim, bir kızla konuştum. Evi arabası olmayana varmam dedi. Evden başlayayım dedim. Ev sahibi bekara ev vermem dedi. E ne yapayım? Al be.
Selamünaleyküm. İçeri gireceğiz de biz. Kız mı? Vallahi burada yok. Yani kızlar içeride diye geldik biz ama. Yani ne demek damsız almıyorum ya? İçeri almazsan damı nereden bulacağız? Hasbinallah ya. Bu nasıl bir mantık ya?
Biz böyle iki kişilik yer istiyoruz abi. Sakin bir yerlerde. Damınız var mı? Ha, damı evde bıraktım. <laughs> Komiklikler, şakalar. Girelim mi? Girme. Abi girelim be. Biraz vurup çıkarız. Abi biz gayiz. Çaktırma. Kızlarla ilişkimiz yok. Biz buraya girmek istiyoruz. Hadi be abi.
Merhaba, kimlik lütfen.
Ne olmuş 15 yaşındaysam 3 senem var şurada.
Kimlik lütfen.
5 gün sonra 18'im ama lütfen. Şöyle dursam.
Kimlik lütfen. Ehliyet olmaz mı?
Merhaba. İyi akşamlar. Ay siz de valla bütün akşam dikil dikil. Valla yani. Bir yandan spor. <laughs> Değil mi zor? Şey ben arkadaşım var içeride. Onunla hemen girip çıkacağım. Olmuyor mu? Olmuyor. Ha. İyi. Hiç mi?
Merhaba, biz dört kişiyiz. Rezervasyonumuz yok, hayır. Alamam mı? Ne demek ya alamam? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bilmiyor musun?